Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz.
Merhaba canım.
Bugün size lip balm koleksiyonumu göstereceğim. Ama hepsi böyle değil.
Bana da göster onları.
Çok saçma sapan. Çok farklı lip balmlarım var.
Ha, şuraya bak. Bakayım şuraya mı, bir orayı mı görsem bir?
Bence görme.
Bakayım. Yok, görmeyeyim.
Görme.
Sen onları bir eline al bence. <gasps> Bakayım kaç tane var.
Milyon tane var, hepsini taşıyamıyorum.
Huu. Ama onların bazılarını ben aldım sana tabii.
Evet ama koleksiyonum için aldım sonuçta.
Evet.
Aa, kapağım açıldı. O zaman ilk önce madem bundan başlayalım.
Bununla başla bakalım. Neydi o? Göster bize bakalım şişeyi.
Göstereceğim.
Aa, bir de bunların arasından lütfen en yararlı dudaklara en yararlı olanını göster. Bu ne böyle? Fanta şişesi gibi.
Portakal suyu gibi.
Portakal suyu şişesi.
Ve açıyorum. Dım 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 dım.
Aç bakalım. Huu.
Uzamıyor.
Kokusu?
Portakal.
Bakayım. Portakal.
Ve sürünce, ben bugün hepsini süreceğim. Tadı aynı portakal. Annem de sürdüm. Tadı portakal.
100 kat dudak şeyi olmasın bu videosu. 100 kat dudak lipi.
100 kat. O zaman şimdi de bunu gösterelim.
O çantaya takılıyordu.
Evet, bu çantaya takılıyor. Ben bunu açtım.
Kokmuş mu?
Hayır, ben çıkardım bunu. Yeri var ya arkada.
Ha, o çantaya takılıyor.
Evet.
Çantanın sapına takıyorsun. Dudağın kurudu, sürüyorsun.
İçinden çıkmış. Ve rengarenk.
Ha, bu rainbow'du. Onun için aldık biz, değil mi?
Evet.
Şimdi hangi renktesin? Ah, kapak.
Hepten çıktı.
Komple çıktı. Şimdi kırmızıdasın.
Şimdi kırmızıyı bitiriyorum ama.
Sonra sarı mı oluyor?
Sonra sarı oluyor, sonra yeşil oluyor, sonra mavi oluyor. Böyle gidiyor.
Mavisi çok ama.
Evet, mavisi en sona kadar. En sonda turuncu var galiba.
Mavi dudak. En güzel hangisi? Ben seçeceğim.
En güzelini sıralarız. 3 tane ama en güzellerini sona bırakıyorum tabii ki. O zaman şimdi üçlümü göstereyim. Böyle değişik değil o kadar ama.
Ha, bu klasik. Bunu biliyorlardır. Evet, bu çok değişik değil.
Evet.
Bu H&M'in.
Ben buna kolye yapıyordum.
Kolye.
Ama bu da eskisi. Eskisi artık kopmuş, dökülmüş yani.
Evet. Kolye anahtarlık aslında. O da
Bunu bana bir arkadaşım vermişti ama 2 yıl önce, bunu da yeni aldık.
onlar 5-10 sene falan <laughs> kullanırız. Çikolata. Onlar da klasik. Nivea'nın ama onlar güzel koruyor.
Evet.
Ben onları seviyorum.
Bunlar en koruyucular. Bunlar zaten biliyorum.
En koruyucusu şu.
Çok.
Onu göstersene bak. Türkiye'de var aslında.
Bu da köpek. Bu da köpek yenmiş lip balm'a.
Carmex. Carmex adını söyleyeyim ben.
Köpek yenmiş lip balm arkadaşlar.
Evet. Bizim Junior yemiş onu.
Diğeri ya patlatmış bunu ya. Şuradan sürüyorum.
Soğuktan çatlayan dudakları anında geçiriyor.
Ama çok yakın.
Çok yakıyor ama süper.
İşte o yüzden anında geçiliyor bu.
Aa, o güzel. O çikolata güzel.
Ben de bunu kaç yıl önce aldım acaba? Bodrum'dan almıştım. O bitmiş bu.
Bitmiş mi? Çikolata kokuyor değil mi o da?
Evet.
Mis.
Kaç yıl önce almıştım kim bilir yani.
Aa, bitmiş o. Hayret, kullanmış mısın onu? Bir tane de kahverengisi vardı onun.
Kim bilir? Evet işte onları bitirdik biz.
Oo, bitirdik biz derken.
Bunlar 5 yıl önce bunlar.
Kaç kişi kullanıyorsunuz onları?
Senle ben kullandık.
Ben <laughs> bitirdik biz diyor. Ay şu şeyleri göster. En ilginçler sona kaldı.
Ama hepsi de sona kaldı. <laughs>
Aa, en bayıldığım o. Bu
Şöyle şunu zaten göstereceğim.
telefon tutacağı. Yapıştıracağız.
Telefonumuza yapıştı. Ve neresi lip balm onu da gösteriyorum.
Aç bakalım.
Şurada kapağı var. Kapağını açınca bir kısmı ayna, bir kısmı lip balm ama bu lip balm hiç lip balm gibi değil.
Bakayım.
Plastik gibi.
Altı lip balm. Üstü de ayna. O aynanın üstünden şeyi çıkart.
Evet.
Bayağı ayna.
Ay bunu çıkartması dünyadaki en güzel şey galiba.
Onu ben açmadım. Şeye. Bakayım aynasına. Gerçekten ayna değil mi?
Aa vallahi güzel ayna.
Bu şeymiş Mira, selfie lipi. Telefonuna yapıştırıyorsun.
Hemen son düzeltmeleri yapıyorsun böyle.
<laughs> Hemen aynaya bakıp. Yapıştıralım mı onu? Yapıştırayım mı?
Ben yapıştırırım. Ben şu şey hemen çıkıyor şöyle.
Heh, yapışmadı mı?
Çok dandirik bu ne ya?
Aa, nasıl yapışmıyor canım? Ver ben iyice yapıştırayım.
Zaten elim şöyle yaptığımda da hiçbir şey olmadı.
Çift taraflı bantla yapıştırırım. Ver istersen. Böyle bir şey.
Neyse öbürüne geçeyim.
Göster bakalım öbürlerini.
Bu bir sakız. Orijinal bir sakız, naneli.
Naneli sakız.
Naneli sakız. Bunu lip balm koleksiyonuma koymayacağım tabii ki de çünkü sakız. Böyle bir atıştırmak için aldım. İster misin?
İsterim. Ay.
Şuradan alayım.
Aa, bu da bir lip balm.
Ama bunu sürürseniz yakıyor bayağı.
Naneli mi bu?
Naneli.
Ha. Hey, onu ben süreyim o zaman.
Şey gibi benim ilacım kokuyor gibi böyle.
Vicks.
Ha.
<laughs>
Yok. Azıcık daha tatlı bir Ay dudaklarım şey olsun.
Ver bakayım. Ay, bu da güzel ama kabı falan.
Ay dudaklarımdan şu anda tatlı tatlı bir tat geliyor.
Bel sakız. Bakıyorum, kokluyorum. Aa, çok güzel.
Evet. Evet. Evet.
Enzet.
<laughs> Evet. Öbürüne geçiyoruz Enzet.
Buyurun. <laughs> Enzet hangisi? Ay şu koca kafayı göster.
Enzet. Hayır, o ne son.
Onu en son.
Gofret.
Ha, bu da gofret. Bu da gofret gibi mi kokuyor?
Bu gerçekten gofret gibi kokuyor. Bunu koklayabilseniz yani.
Ha.
Yani ülker çıkar.
Vallahi çikolata.
Gofreti alın, koklayın.
Hı?
Sonra bunu alın koklayın. Aynı kokuyor.
Mis.
Açılmıyor bu ama. Tırnağım kırıldı.
Bakayım, içi de kahverengi. Bayağı gofret yani.
Bayağı gofret yani.
Bakayım, ona da bakayım ya.
Bakma sen, sonra bakarsın.
Bakayım ya. Bakayım ya. Onu vallahi ben koklamadım, bakayım.
Nasıl koklamadın? 4 kere koklattın ya sana.
Kokla. Ay! <laughs> Ne bağırdım?
<laughs> Miki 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 göstereceğim.
Allah'ım tutamadım, açamıyorum.
Ver ya, ver ya, kıracaksın.
Tutamam. Yes. <laughs> Bakayım. Vallahi gofret.
Değil mi?
Yes. Buyurun.
Yine Mickey Mouse yazıyor ama yani öyle Mickey şeklinde falan değil, böyle düz.
Mickey Mouse. Değil. Onun içi rengarenk mi? Kabı gibi.
Hayır.
Ne bileyim öyle dışı rengarenk olunca.
Yok. Buraları altın.
İçine bakayım.
Pespembe mumu gibi bu.
Ha, bu mum gibi.
Kokusu aynı mum.
Ya sevmem ben mum kokusu.
Bak gel.
Ne varsa.
Evde 150 bin tane mum var.
Ama öyle güzel mum, bu normal mum kokuyorsa.
Hayır, normal mum da çiçekli.
Yok çok sevmedim kokusunu.
Ben sevdim. Şimdi o zaman en güzeline geçiyoruz.
Ne o en güzeli?
Aa dur, şunu yapmalıyız.
Ha, o da güzel. Onu biz geçen sene buradan mı almıştık?
Evet, sen getirmiştin buradan bunu.
Ama o da güzel koruyor ve kokusu çok güzel.
Ben bunu yanlışlıkla kırmıştım.
Kırık mı?
Kabını kırmıştım.
Baksana o daha var. Kötü mü? Bozuldu.
Ha yok, çok acı.
Acı ne demek?
Yani Vicks gibi kokuyor.
Niye o çok güzel böğürtlen gibi bir şey kokuyordu?
Hayır bak. Vicks gibi.
Hı. Ha, evet. Böyle mi kokuyordu bu?
Ya.
<laughs> Hepsini atıyorum.
Burnum yandı.
Burnuna sürmeyeceksin çünkü.
<laughs> Öp. Kapanmadı anne bu. En güzelini açıyoruz o zaman.
Ha. O ne?
İşte en güzeli.
Koca kafa. O ne ya? <laughs>
Kafa.
Kim?
En güzeli sarı bir kafa.
Ey, Tweety. Tweety lipstick.
Aa, çok güzel.
O da çok ağır yalnız.
Ne ağır bayağı. 1 kilo var.
Vallahi kafana düşse kafanı yarar yani. O ne biçim lip? Değil mi? Yok hiç bence lip balm.
Lip değil bu, lip balm.
Evet lip.
<laughs> Bir dudak.
<laughs> Bacağını falan gelirse sakat. Aç bakalım onu. Ha, öyle alttan açılıyor.
Ama bununla bu aynı.
O da Tweety gibi mi kokuyor?
Ha, Tweety gibi kokuyor. Bu da bununla aynı boyutta aslında.
Nasıl? Ha, içi küçücük evet.
İçinde bir parmaklık boy var şu kadarcık. Ama limon kokuyor bu.
Limonlu mu?
Limon kokuyor.
Hmm.
Evet arkadaşlar, 10 milyon kat dudak challenge'ımızın sonuna.
Bütün böyle değişik lip balmları toplamışsın bir artık kalmamış. Görürsem alırım yine sana.
<laughs> Tweety ayağımı kırıyordu.
Ha.
<laughs>
Ha, kırar tabii. <laughs> Tweety bu.
Tweety bu yani.
Tweety kırar.
Ha, puanlayacağız.
Benim en çok sevdiğim, en işe yarar olan Carmex vallahi.
Ama
Bir de sonrasında o portakallıyı seviyorum ben.
ben puanlayacağım.
Puanla.
10 üzerinden 10.
Hmm.
10 üzerinden 2. 10 üzerinden 6. 10 üzerinden 5.
10 üzerinden 3.
Oo, niye? Güzeldi o ya, ben onu severim.
10 üzerinden 6.
Nane.
10 üzerinden tabii ki de 1.
Hmm. Aa, neden?
10 üzerinden 7. 10 üzerinden 8. 10 üzerinden 8. 10 üzerinden 0. 10 üzerinden 8.
10.
9, 8, 8. 10 üzerinden 7. 10 üzerinden 5. 10 üzerinden bunları verdik zaten.
Bitti, onu söyledin. <laughs> Bitti. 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 Lip balmlarınla sana hayatta başarılar çocuğum.
Buna 10 üzerinden 45 veriyorum.
Tamam, süpersin.
Hayır, 20.
Bay bay diyorum. Ben gidiyorum.
Bay bay. Aha.